Şampiyonluk Ligi üçüncü haftasının son karşılaşması artık. İkinci günün dördüncü maçı. Oyun hizmetleri mavi tarafta. Dark Passage kırmızı tarafta.
Immortoria'ya karşı baskın deneyecek mi ama erken seviyede geleceğini sanmıyorum derken haber yeni başı dertte.
Abari orada zor durumda ama Elvit'le şimdi orada Crystal da yetişti ama ölen Abari oldu. İlk kanı döken isim burada Maokai, yani Eprox oluyor. Crystal orada kaçmayı başardı. Sonrasında Elvin de tünelini kullanarak çıkmayı başarıyor.
Elvin'i de yukarıda görüp hemen hızlı bir şekilde Ejder'e başlamak istediler ve Ejder'i de almayı başaracaklar ama şimdi oyun hizmetlerinin dikkatli olması lazım.
Crystal arka tarafta ölen ilk isim oldu ve bu skoru Rogue aldı. Şimdi dört kişinin arasında olan bir Elvin görüyorum. Hepsi Elvin'de odaklandı. beş kişi Elvin'de odaklandı ve Jinx skoru alıyor. Sejuani'den mükemmel bir ulti. Rydell'ı da öldürmeyi başardı oyun hizmetleri ama bu nasıl bir hasar? Ve Astarte'den çok güzel bir oyun orada.
O Astarte üç kişi.
İki kişi arka tarafta kilitlenmiş durumda. Güzel bir Gragas ultisi bu arada Crystal'dan takımı bir anda dağıttı. Ruvelius arkaya kaçmayı başardı. Mükemmel bir hazır ultisiyle Elvin'i de oradan uzaklaştırdılar ve Elvin skorunu alan Ruvelius oluyor. Öteki tarafta Immortal Crystal'ı öldürdü. Kog'Maw yani Avaria'da Eprox'u aradan çıkartmayı başardı. Devamı gelecek mi diye bakıyorum. Orta koridor kulesi de alıyor şimdi oyun hizmetleri. Arka taraftan Rydell girdi. İki kişiyi birden havaya kaldırdı. Onun paket toz kombosuyla birlikte Zeitnot'tan bir skor geliyor. Ama Immortal'ı hemen buna cevap veriyor. Buraya, buraya kadar dedi. Zeitnot öldürdü. Rydel'a son bir vuruş gelecek mi? Rydel'a son vuruşta geldi. Öncelikli hedefi Zeitnot olacaktır.
Çok güzel ulti.
Mükemmel bir ulti. Mükemmel bir ulti. Dark Passage'in bütün oyuncuları kötü pozisyonda. Crystal orada düşen ilk isim oluyor. Ruvelius onu öldürmeyi başardı. Şimdi Zeitnot kaçmaya çalışıyor ama Ruvelius onu bırakmaya niyetli değil. ikide iki yapan bir Jinx var. Jinx şimdi arkaya geçecek mi diye bakıyorum. Hayır. Oyun hizmetleri aldığı iki skorla buradan çıkacak. Vücut darbesiyle bu Jinx ultisini önledi bu arada. Bunu da gözden kaçırmayalım. Şimdi Zeitnot'tan ulti geliyor. Dark Passage bu takım savaşını tersine çevirecek mi? Crystal'dan ulti geldi. İki kişi arada yakalandı. Abaria'dan arka taraftan çok yüksek bir hasar var. Orada Crystal ölse de şimdi Jinx'ten bir skor geliyor. Lucian'dan da bir skor geldi karşıda. Eprox ölmüştü ama Ruvelius öteki tarafta Rydel'ı öldürdü. Zeitnot hemen cevabını verdi. Rogu'nun çok az canı kaldığını görüyoruz. Astarte'nin çok az canı kaldığını görüyoruz. Şimdi Zeitnot'un skoru da almayı başardı.
Üst koridor Rek'Sai'nin e, Rek'Sai'nin kuvvetli olan noktası derken Zeitnot
Zeitnot orada çok kötü yakalandı. Astarte ultisini sadece onun üzerine kullanmakta hiç çekinmedi. Rogu'dan bir sıçra ölüm cezası daha. Bu ölüm cezası Crystal'a gidiyor ve ikide iki yapan Ruvelius oluyor. Oyun hizmetleri şimdi inhibitör açmak adına çok büyük bir avantaj yakaladı. Elvin orada çok yüksek hasar aldı. Ölecek mi diye bakıyorum. Ölüm cez- e, manyak güçlü ölüm roketi yetmedi. Arka tarafta şimdi Immortoro oraya geliyor ve Immortoro Abari'yi öldürmeyi başardı. Buraya kadar dedi. Öteki tarafta Raiden'ı da kesiyorlar. Şimdi Elvin de öldü.
ne yaşattılar Immortori'yi orada? kırk üçüncü dakikada Nexus kulelerini indiren oyun hizmetleri ekibi Dark Passage'a karşı sürpriz bir galibiyet almayı başardı.